İyi akşamlar sevgili izleyenler. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Hakikaten skandal, hakikaten inanılır gibi değil. Hakikaten şok içerisindeyim. Hocam, Samet hızlı başladı, ekrana görüntüyü getirdi. Ben gerçekten inanamıyorum. Yani az önce tweet atıyordum. Bu görüntüye offside diye tam otomatik geri zekalıdır hocam.
Ya şimdi bak, sol bek içeride diyor. Ben sol beki içeride görmüyorum.
Hocam yok. Yok hocam, bu işte bir iş var hocam. Normal değil hocam. Canım hocam. Dürüst olalım hocam. Bakın bizi çoluğumuza, çocuğumuza, bizden sonraki nesillere bırakacağımız şey dürüstlük, adalet, adamlık, kalite, şeffaflık. Şu anda bizi anlık 3000 insan izliyor. Biz hangi akılla, ihsanla bunu açıklayabiliriz hocam? Canım hocam. Şu pozisyona bir bakın ve yorumlayın hocam.
Bir dakika dur. Bir geometri yapıyorum. Bir dakika dur.
Yapın hocam.
Hazır mısın?
Evet hocam.
Türk futbolunun kara gecesi. Net bir offside'ı gol verdiler. Şu anda geometri yaptım.
Hocam net bir offside.
Paralel çektim. Skandal. Anla. Ya bir şey söyleyeyim mi? Bu geceden itibaren FIFA Türk futboluna el koymalı.
Hocam o Samet, bunu alt yazı yazın. Ahmet Çakar 2 nokta üst üste. Bu geceden itibaren FIFA ve UEFA Türk futboluna el koymalıdır. Hocam bu rezalet, bu katliam, bunun açıklanacak bir yanı yok. Bence ilk penaltı da penaltı değil bu arada, onu da söyleyeyim. İlk penaltı da penaltı değil.
Ne?
İlk penaltı. Galatasaray'ın kullandığı penaltı da penaltı değil. Şunun offside olmama şansı yok hocam.
Ben de aynı görüşteyim. Arkadaşlar şu anda Rams Park'ta Türk hakemliği ve Türk futbolu adına kara bir gece yaşanıyor. Bu geceden itibaren FIFA ve UEFA'nın olaya el koyması lazım. Varıyla, darıyla, yarı otomatiğiyle, yapay zekasıyla, hakemiyle, yardımcı hakemiyle Türk futbolu dejenere olmuştur, kokuşmuştur. Maalesef bu geceden itibaren FIFA ve UEFA Türk futboluna el koymalıdır.
Hocam biraz uzak tutar mısınız? Kafanız çok büyük görünüyor.
Tabii ki beyefendi, gayet tabii canım kardeşim.
Evet. Süpersiniz. Süpersiniz. Sabitleyip. Arkadaşlar şu anda anlık 7700 kişiyi sizlerden ricam bize abone olarak izlerseniz mutlu oluruz. Çünkü izleyenlerimizin %59'u bize abone olmadan izliyor. Bu bir. İkincisi sizlerden ricam Süper Chat'le sorduğunuz her soruyu anında cevaplıyoruz. Hocam Kerem'in 2 golü var. Kerem oyuna döndü, sahalara döndü. Ahmet hocama telefon geldi. Ne dersiniz Kerem'le ilgili ne söylemek istersiniz? Antalyaspor da epey iyi oynuyor. Ne düşünüyorsunuz hocam?
Sana ne demiştim?
Kerem bu arada Icardi'ye selam çaktı böyle hocam.
Hayatım, sana maç öncesinde demiştim. Devre arasında inleyen nameleri söyleyeceğiz.
Dediniz ki hocam.
Burada büyük sıkıntı var. Tekrar söylüyorum.
Evet.
Galatasaray'ın ilk iki tane golü rezillik. Penaltı, penaltı değil. Attığı gol offside.
Gol gol değil. Attığı gol offside.
Evet.
Aynı fikirdeyim hocam. Hocam peki.
Yani bir şey söylüyorum. Tekrar söylüyorum. FIFA ve UEFA Türk futboluna el koymaya davet ediyorum. Türkiye'de artık bazı şeyler göstere göstere oluyor.
Hocam Türk futbolunda bir el var. Fenerbahçe maçında olmayan veriyor. Galatasaray maçında olmayan gol, penaltı ve olmayan offside'dan gol veriyor. Bu el kimin eli? Bu el sizin eliniz mi hocam? Bu kirli el siz misiniz hocam?
Benim elim mi?
Evet hocam.
Benim elim mi?
Evet hocam.
Evlat, ben sadece sağ elimi iki şey için kullanırım. Bir, dua ederken, iki, yemek yerken ve yazarken kullanırım.
Evet hocam.
Benim niye elim olsun?
Hocam o zaman size
Utanmazlık, Türk futbolunun kara gecesi. Artık bazı şey, bak tekrar söylüyorum. Hem Galatasaray hem Fenerbahçe için Anadolu kulüpleri meze yapılıyor. Anadolu kulüpleri kurban ediliyor. Verilen ilk penaltı, komedi. Verilen gol benim hesaplarıma göre net offside. Ama ne diyeyim?
Samet ekranda şey kalsın.
Mehmet Büyükekşi Federasyonu Türk futbolunu çok ciddi bir batağa götürmektedir. Bu geceden itibaren Mehmet Büyükekşi görevden alınmalıdır. Bu geceden itibaren
Ya Samet kaldır şunu. Hocam.
bu ne ya? Bu geceden itibaren Mehmet Büyükekşi görevden alınmalı. FIFA ve UEFA duruma el atmalıdır. Yazıklar olsun, Anadolu kulüplerini iki büyük takım için feda ediyorlar.
Samet bunu kaldır lütfen, lütfen kaldır. O kadar da değil adam. Icardi'ye benzemiyor o kadar da. Gökhan Büyük demiş ki TFF iki tarafa da kıyak geçiyor. Ne yapmaya çalışıyorlar? Kime hizmet ediyorlar? Vallahi hocam ben bağımsız ve objektif bir adam olarak bugün bunu söylüyorum hocam. Yalnız da kalsam bu ülkede son ana kadar, son ateş anına kadar hocam dimdik adaleti savunacağım hocam. Sımsıkı dimdik kol kola adaleti savunacağım hocam. Allah aşkınıza hangi yapay zeka şuna offside vermeyebilir ya? Böyle spekülasyon mu olur?
Evlat, yapay zeka falan yok. Hayatım, ortada yapay zeka yok. Ortada geri zeka da yok. Ortada şeytani bir zeka var. Bu şeytani
Hocam bence ortada bir
zeka Anadolu kulüplerini iki büyüğe yem ediyor. Bu şeytani zeka mütevazi Anadolu takımlarını iki kulübe meze ediyor.
hocam bence ortada bir yapay zeka yok. Ortada bir geri zeka da yok. Esasen ortada zeka yok hocam.
Bana göre ortada çok ciddi bir orospu çocukluğu var. Niye gülüyorsun?
Ya hocam ya. Ya bu iki oluyor vallahi bak.
Ortada
Hocam.
iki olan ne iki olan? Herkesin Türkiye'de 80 milyonun kullandığı bir deyim ben.
İki.
Ortada çok ciddi bir sinsi zeka var. Bizim gariban, mütevazi, kendi yağıyla kavrulan Anadolu kulüplerini iki büyüğe meze yaptılar. Figüran yaptılar. Ben bu zihniyetin içine edeyim.
Hocam
FIFA, UEFA bu akşam el koyun.
64. Hocam yapmayın. Siz de dış güçlerden destek istemeyin hocam. Tamam, siz dış güçlerin maşası dış güçlerden destek istemeyin hocam.
Ne?
Biz kendi futbolumuzu kendimiz kurtarırız. Ahmet Çakar göreve MHK'nin başına.
O zaman Bışar Özbey, Türk futboluna el koy.
Hocam sizi de MHK başkanı yapıyorum o zaman.
Ben olmam.
Hayır olmaz, öyle bir şey yok hocam. Madem ben Türk futboluna el koyuyorum.
O zaman sen de yardımcısın. O bir de pardon. Sen de yardımcım olacaksın ama BTV falan bırakacaksın Bışar.
Hocam ben federasyonun başına geçiyorum. Sizi de MHK başkanı yapıyorum.
Anlayamadım. Ben senin emrinde mi çalışacağım?
<laughs> Hayır hocam, olur mu öyle şey ya?
Dalga mı geçiyorsun oğlum?
Kabul etmemiz mümkün değil. Emir memir olur mu hocam öyle şey? Bu arada hocam Sinan Demirbaş Bronz grubuna hoş geldi. Arkadaşlar izleyenlerimizin yüzde maalesef 59'u hala bizim abonemiz değil. Lütfen abone olarak izlerseniz bizleri çok mutlu edersiniz. 64 bir RS bir şey yazmış da onu kaçırdım ne dediğini hemen buluyorum hocam şu anda. Evet. Demiş ki penaltı kararı yanlış. Offside iptal kararı doğru.
Dur bir daha geometri yapacağım.
Safa Sarıbıyık demiş ki tamam bunlar O nokta Ç midir demiş Safa Sarıbıyık.
Müsaade et. Bir geometri yapacağım. Pardon.
Devam ediyorum hocam. Lazım Tanıt demiş ki Tete'nin pozisyonu rakibi faul yani penaltı demiş. İlyas demiş ki peki Bışar Konya maçında Fenerbahçe'nin attığı gol aynı bugünkü gibi offside pozisyonu gibi gol verildi. Sen verildi. Aynı penaltı verildi.
Pozisyonu versene pozisyonu. Bir daha geometri yapacağım.
Çakar UEFA'ya seslendi mi? Samet pozisyonu ver. Hocam Fenerbahçe için de olsa UEFA'ya seslendiniz mi hocam?
Anlayamadım evlat.
İnsanlar onu soruyor. İlyas diyor ki Ahmet Çakar diyor. Ey diyor Ahmet Çakar diyor. Fenerbahçe zamanında da diyor FIFA'ya seslendi mi diyor. Samet FIFA'nın iyisini kaldır. FIFA yazman lazım.
Samet mükemmelsin ya. Hocam bakın alın size geometri hocam.
Evet, istediğim bu. İstediğim bu. Samet bravo. Burada geometri var. Kalın şey, koyu renk çim ve açık renk çime baktığımızda, paralel bir çizgi çektiğimizde çok net bir şekilde Tete mi bu? Tete mi soldaki? Vinicius bu.
Hocam yok Vinicius. O çocuk da fena çıkmadı hocam ha.
Vinicius'un kafası ileride. Tekrar tezgaha geldik.
Evet hocam.
Türk futbolunda tezgah var. Yazıklar olsun. Offside bu kardeşim.
Hocam montaj hukukuna hayır. Boya demiş ki Tete pozisyonu net penaltı. Ayağa net darbe var. Yaklaştırınca net görünüyor. Vinicius golü Dzeko attığı golden ne farkı var? Eyyam yapmayın. Offside yok. Hocam bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Eğer montajla Icardi'ye ceza verirsen montajla rakibine gol atarlar hocam. Türk futbolunu montaj futbolu haline getirdiler.
Seni tebrik ediyorum.
Türk futbolunu montaj hukukuyla yönetiyorlar. Bunu kabul etmemiz mümkün değil.
Bışar, derhal Türk futboluna el koymaya davet ediyorum seni.
Buyurun. Hocam ben el koymam. Ben demokratik adamım. Ben demokrasiyle gelirim hocam.
Ben de öyleyim.
Ben demokrasi yanlısıyım hocam. Biz darbelere karşıyız hocam elhamdülillah.
Özledin mi beni Bışar?
Hocam çok özledim. İkinci yarı Galatasaray ne yapmalı? Yedekleri verebilir misiniz? Anlık 9000 kişiyi geçtik.
Ya neyi ne yapmalı? İşte gol yemezsen maçı kazanır ama.
İzleyenlerimizden like ve abone yorum atmalarını istiyoruz. Buyurun hocam.
Efendim?
Hocam bakın bir yorum daha var. Diyor ki Fener yapınca sus, Galatasaray yapınca hepsi FIFA. Canım kardeşim. Yok da demiş ki çapraz kamera açısından geometri yapıyorsun Çakar demiş. Canım kardeşim buradaki problem ne?
Ya tamam ben yalan beyler, ben madrabazım. Kabul ediyorum. Fenerbahçe ve Galatasaray.
Haşa.
İkisi için konuşuyorum. Anadolu kulüpleri yem ediliyor.
Canım hocam bak ben size bir şey söyleyeyim. Bakın hocam. Bunların mesela Abdülkadir Akgül hoş geldin bu arada.
Buyurun beyefendi.
Kaan da demiş ki Galatasaraylıyım, penaltı yanlış. Vinicius'un golü faul değil. Vinicius'un pozisyonu offside. Viyana'dan selamlar. Helal olsun Kaan. Bakın arkadaşlar mesele dürüst olmak.
Ne diyor, ne diyor bir daha söyle.
Hocam benim dediklerimin aynısını diyor. Sigmundus Kretus S demiş ki kaleye doğru olan çizgiye bak. Offside yok Ahmet Bey demiş. Vallahi kardeşim biz nereden bakarsa offside görüyoruz. Ben offside görüyorum hocam nereden bakarsam. Hocam yedekleri sayıyorum. Kalede Günay, Eyüp Aydın, Wilfred Zaha, Berkan Kutlu, Kaan Ayhan, Sergio Oliveira, Abdülkerim Bardakçı, Baran Demiroğlu, Ali Yeşilyurt, Hamza Akman. İkinci yarı bir Kaan Ayhan, Vinicius değişikliği olur mu hocam?
Olmaz. Vinicius ileride olmak zorunda. Hiç değişiklik yok. Bu gece konuşulacak şey değişiklik falan değil. Bu gece Türk hakemliğini ve Türk futbolunun iflası gecesini konuşacağız.
Hocam yok ama hani belki Barış Alper şey yaparsa ileri uçta daha etkili olabilir diye diyorum hocam.
Yo bana göre ben şu anda hiç dokunmam.
Yalnız hocam bu
Belki Kaan'ı orta sahaya alabilir.
Vinicius hareketli topları iyi vuruyor hocam.
Fena değil. Fena değil evladım.
Seko diyor ki Anadolu takımları yeme yapılıyorsa bunun suçlusu TFF. Serhan Soylu bronz grubuna hoş geldin kardeşim. Canım hocam. Arkadaşlardan bir kez daha abone olmalarını rica edeceğim. Çünkü hedefimiz 125 bin abone. 125 bin abone olmak üzereyiz.
Sen de yaptığımız bu maç önü ve devre arası 3-5 bin abone yaptı mı?
Ufak ufak geliyor hocam. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Allah bugünlerimizi aratmasın. Canım hocam.
Soner abone mi Soner?
Galatasaray oyuncu değişikliği yapmamalı mı hocam?
Ne?
Galatasaray oyuncu değişikliği yapmamalı mı?
Şu anda değil. 60'a kadar bekliyoruz.
Ne oldu hocam? Kaan Ayhan giriyor. Hocam bakın bu var ya.
Evladım Kaan ayağında belli bir sakatlık var. Belki Zaha girebilir. Bak Zaha girebilir.
Bu kardeşinizin futbol bilgisi gerçekten hiç yok. Boya demiş ki Allah'tan korkun. Çektiğiniz çizgi doğru değil. Bu nasıl çizgi? Bu kadar art niyetli çizmeyin. Hakemlerlik bir durum yok demiş.
Ne?
Evet, çektiğimiz çizgi geometrik. Çağrı Hacı demiş ki görseller kaleye yakın, daha kaleye yakın sağ çizgisinde daralma var demiş.
Yani
Ben anlayamadım hocam yanisini. Canım kardeşim. Ama Kaan Ayhan giriyor. Muhtemel Vinicius değişikliği olacak hocam. Barış Alper'i en uca atacak.
ne gibi?
Kaan Ayhan'ı sağ beke koyacak hocam.
Kaan'ı sağa alacak, Barış'ı ileri mi alacak?
Evet. Abdullah Doğmuş demiş ki Vinicius golü faul yoktu. Onu niye konuşmuyorsunuz demiş. Hocam ha bak bir dakika Samet onu getir. Hocam içeriye bir orta köşe vuruşundan Vinicius önündeki oyuncuyu itmek suretiyle kafayı vurdu ve gol oldu. Faul var mı yok mu? Öbürünü.
İngiltere'de olsa o gol.
Hocam dürüst olalım. Efendim?
İngiltere'de olsa gol.
Hocam o gol. O goldü hocam. Öyle bir dünya yok. Oyuncu kendi alanını pek tabii ki koruyacak hocam. Rakip oyuncu üzerine geldiği zaman pek tabii ki ona yumuşatma yapacak. Bir şey yapacak. Benim alanıma girme diyecek yani. Benim üstüme geliyorsun dur diyecek. Orada da bir layacak yani. Futbol erkek oyunu diyorlar ya hocam. Kadınlar oynarken de böyle bir itme olacak hocam. Bir yumuşatma. Ama kalkıyorsun buna faul veriyorsun. Hocam bu da kabul edilebilir değil. Zaten nitekim o faulde hata yaptığını bildiği için saçmaladı burada offside vermedi hocam.
Hocam var mı son olarak söylemek istediğiniz bir şey?
Beyefendi akşam programınız kaçta? KRT'de.
Hocam 23.30'da sizi de bekliyoruz. Eğer uygunsanız buyurun gelin hocam.
Ben zaten akşam sizin programa geleceğim ama beyaz futbolum var benim.
Aa. Tamam hocam. Orada da yıkılıyor izlenmeler. Allah daha çok versin inşallah.
Amin.
Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Akşam 23.30'da ben, Evren Turan, Okan Koç ve Ümit Özat KRT TV'deyiz. Bu gece çok uzun olacak. Çok. Hoşçakalın.
Şaşı'ya selam söyle, Şaşı'ya.
Aleykümselam hocam.